Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle acılı ezme turşusu tarifi paylaşacağım. Yapımı pratik ve birkaç gün içerisinde tüketebileceğiniz bu turşu tarifini umarım benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Ezme turşusu için iki çeşit domates kullandım. Sivri domates ve böyle iri tarla domateslerinden tercih ettim. Hem sulu hem etli olabilmesi için iki baş sarımsak, tatlı biber yaklaşık yedi yüz elli gram kadar, iki demet kadar maydanoz ve bol acı biber temizledikten sonra bir miktar da iki üç adet de kapya biber kullanacağım. Şimdi bütün malzemeleri yıkayıp süzgece aldıktan sonra hemen hızlıca sizlerle tarifin yapımına başlıyorum. Öncelikle domateslerin yeşil yerleri de dahil olmak üzere rondonun içerisine bütün domatesleri doğramaya başlıyorum. Yeşil yerlerinin hiçbir sakıncası yok. Tam tersi daha da domates kokusu, daha da tarla domatesi kokusu almanızı sağlayacak ve yerken de herhangi bir rahatsızlık vermeyecek sizlere. Kabukları ile birlikte rondodan geçirdiğimiz zaman turşunun içerisinde kabuk görüntüsü olmuyor. Fakat domates kabuğundan hoşlanmıyorsanız soyup küçük küçük doğrayarak rondodan geçirmeden de aynı turşuyu yapabilirsiniz. Domatesleri derin bir tencerenin içerisine aktarıyorum. Sonrasındaki yapacak işlemler için mutlaka kapaklı ve derin bir kap kullanmamız gerekiyor. Evet, domateslerimiz hazır. Şimdi çok acı biberleri gördüğünüz gibi sap kısımlarından temizledikten sonra rondonun içerisine alıyorum ve çok küçük olacak şekilde hepsini parçalıyorum. Dilerseniz farklı bir acı biber cinsi kullanıp rondodan geçirme işlemi yapmadan ince ince doğrayarak da biberleri turşunuza ekleyebilirsiniz. Evet, çektirmiş olduğum biberleri de domatesin üzerine ekledikten sonra iki baş sarımsağı da aynı şekilde rondodan geçiriyorum. Evet, sarımsakları da incecik çektirdim. Onu da turşuya ilave ettikten sonra son olarak yine rondoda kapya biberleri çektiriyorum. Kapya biberler tamamen damak zevkine göre değişir. İsterseniz ilave etmeyebilirsiniz. Ben üç adet etli kapya biberi ince olacak şekilde doğrayıp rondoya aldıktan sonra yine diğer sebzeler gibi çektirip onu da turşunun içerisine ilave ediyorum.
Evet, iki bağ maydanozu da ince ince kıydıktan sonra turşuya ilave ediyorum ve tatlı biberleri ince ince olacak şekilde tahtada doğramaya başlıyorum. beş kilo domates için yaklaşık altı yüz yedi yüz gram kadar acı biber ve bir o kadar da tatlı biber kullandım. Tatlı biberlerin çekirdek kısmını alıyorum çünkü acı biberlerde oldukça fazla çekirdek oluştu zaten turşumuzun içerisinde. Şimdi tatlı biberlerin dışını yıkayıp ikiye böldükten sonra çekirdeklerini de temizleyip ince ince olacak şekilde kıyıyorum. Evet, son olarak tatlı biberleri de turşuya ilave ettikten sonra artık lezzetlendirmek için diğer malzemeleri ilave edebilirim. Ezme turşumuzun içerisinde bol acı biber ve bol domates olduğu için asit seviyesi oldukça yüksek. Öncelikle asit seviyesini sağlayıp fermentesini hızlandırmak için bir yemek kaşığı dolu dolu şeker ilavesi yapıyorum. Tuz olarak ilk etapta üç tepeleme yemek kaşığı kaya tuzu ilavesi yapıyorum. Kesinlikle kaya tuzu ya da Himalaya tuzu kullanmamız gerekiyor. Ya da salamura tuz da olabilir ama kesinlikle iyotlu tuz kullanmayalım. Tuz ilavesinden sonra iki çay bardağı dolusu zeytinyağı ilavesi yapıyorum. Kışlık tariflerde elimden geldiğince evde varsa mutlaka ve mutlaka zeytinyağı kullanıyorum. Sirke olarak da üzüm sirkesi tercih ettim. Dilerseniz elma sirkesi de ilave edebilirsiniz. iki çay bardağı üzüm sirkesini de ilave ettikten sonra artık turşuyu karıştırabilirim. İlk etapta turşumuza çok fazla tuz ilave etmeyiniz. iki gün turşumuzu dışarıda bekleteceğiz ve sonrasında kavanozlayacağız. iki gün sonra asıl tadını bulması için damak zevkine göre tuzunuzu ilave edebilirsiniz. Gördüğünüz üzere turşuyu iyice karıştırıyorum ve kapağını kapatıp iki gün boyunca ara ara karıştırarak turşunun hoş bir kokuya gelmesini ve asitinin gitmesini sağlıyorum. Evet, bugün turşunun kurduktan sonraki ilk günü. Turşu kabarmaya başlamış. Gördüğünüz gibi domatesler yukarıda, rengi oldukça çiğ, henüz turşu rengine dönüşmedi. Güzelce bu esnada turşuyu karıştırıyorum. Karıştırma işlemini tamamladıktan sonra yine kapağını kapatıp bir kenara alıyorum.
Turşunun ikinci gününde turşunun rengi değişti ve gördüğünüz üzere domatesler daha aşağıda, artık kabarmıyor. Asiti attırmış olduk böylelikle. Yine turşuyu karıştırıyorum, tadına bakıyorum ve içerisine yeteri miktarda tuz olmadığı için bir yemek kaşığı daha kaya tuzu ilave edip yine turşunun tuzu erisin diye iyice karıştırıyorum. Tuzu ilave ettikten sonra iyice karıştırıp birkaç saat tuzun iyice erimesini sağlayalım ki turşunun tuz seviyesini daha iyi orantılayabilelim. Daha az olabilir ya da daha fazla olabilir. Lütfen kontrollü bir şekilde tuzumuzu ilave edelim. Evet, tuzu ilave ettim, iyice karıştırdım ve birkaç saat beklettikten sonra artık turşuları kavanozlamaya başlıyorum. Kavanozları birkaç saat öncesinde bulaşık makinesinde yüksek ayarda iyice yıkadıktan sonra bir fırın yardımıyla kavanozları doldurmaya başlıyorum. Mutlaka turşuyu doldururken ara ara karıştırmaya özen gösteriyorum. Lütfen sadece suyunu ilave etmemek için mutlaka ara ara turşunuzu karıştırıp sebzeli bölümlerden de ilave etmeyi ihmal etmeyelim. Kavanozları doldururken mutlaka kapak boğumuna kadar doldurmayı da ihmal etmeyelim lütfen. Kapak boğumuna kadar doldurmanız yeterli. Daha fazla doldurursanız mutlaka yine taşmaya zorlayabilir ve kapaklara çok fazla temas edebilir. Şimdi hızlıca bütün turşuları kapak boğumuna kadar doldurduktan sonra kapaklarını takmaya başlıyorum. Kavanoz kapaklarını da öncesinde kaynar suyla yıkayıp kuruladım ve daha önce hiç kullanılmamış kapaklar tercih ettim. Mutlaka ve mutlaka kışlık ürünlerinizde daha önce hiç kullanılmamış kapak kullanmaya özen gösterin. Kavanozların sıcak suyla yıkanması ve kapaklarının yeni ve steril olması kadar kavanoz kapak ağızlarının da temiz olması çok önemli. Eğer gıda artığı kalırsa o gıda artığı küflenip turşumuzu zehirli hale getirebilir. Lütfen kavanoz ağızlarını da tek tek silmeyi ihmal etmeyelim. Evet, bütün kapakları üç ileri bir geri tekniğiyle sıkı sıkı kapatıyorum ve şöyle yan çevirip sızdırma yapıyor mu mutlaka kontrol ediyorum. Evet, sızdırma yapmıyor. Artık bütün kavanoz kapaklarını sıkıca taktıktan sonra turşularımı buzdolabına kaldırıyorum.
Evet, turşuların kapaklarını sıkı sıkı kapattıktan sonra buzdolabına kaldırıyorum ve altı aya kadar buzdolabında muhafaza ederek turşuları hemen akabinde tüketebiliyorum. Umarım tarifi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.